Milli ara Galatasaray'a ilaç gibi geldi. Liverpool maçından önce 20 gün hiç izin yapmayan sarı kırmızılı oyuncular dev zaferin ardından Beşiktaş derbisi olmasına rağmen bir gün izin yaptı. Okan Buruk'a göre verdiği bu bir günlük izin takım üzerinde negatif etki yaptı. Bunu da Beşiktaş derbisinden sonra, rakibi önemsememek diyerek itiraf etti. İZİNLERDEN bir gün KIRPTI Okan Buruk'un amacı derbiden sonra izni daha uzun tutmaktı. Kendisi Milano'ya, diğer yabancılar ise ülkelerine, Torreira, Uruguay'a gibi, gidecekti. Ancak Buruk derbide Beşiktaş'ı önemsememekle suçladığı oyuncularının izinlerinden bir günü kırptı. Liverpool maçını hatırlattı. Kısa tatil sonrasında Beşiktaş derbisinin değerlendirmesinde de Okan Buruk bu önemseme konusu üzerinde durdu. Oyuncularına ilk toplantıda şu sözleri söyledi: "Liverpool maçıyla sezonu kapatmadık." BURUKUN Beşiktaş derbisi değerlendirmesi. Buruk'un Beşiktaş maçıyla ilgili değerlendirmeleri de şu şekildeydi: "Savunmaya koşularımız eksikti. Barış ve Jakobs 2'ye 2 oyununda savunmaya istediğimiz gibi sıkışamadı. Orkun'un koşularına doğru cevaplar veremedik. Maça başlangıçta üretkenliğimiz düşüktü. Rakibe çok fazla geçiş oyunu şansı verdik. İyi oynamamız için 10 kişi kalmamız gerekmemeliydi. Bu maçta tek kazancımız bir kişi eksikken bile Beşiktaş'a onlardan üstün olduğumuzu gösterdik."